Lvbel C beş baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumana asıldım. C beş mod her duvar asıldım. Çekme çok duman düşerse gözler. Tutamayacaksan verme hiç söz ver. Gittim ben o tekrardan özler. Merak eder her zaman da gözler. Her zaman ayıp sanki bir asker. Sımsıcak duman odamda mahşer. Skorun sıfır bence de pas ver. Savaşmadın ama kaybettin zaten. Lvbel C beş baba dumanlar sönemez. Şakasın ve de güldürdün denemez. Şirket sana bir milyon veremez. Ben ise yirmi milyon yaparım bir
Dört nala de!
Baba elendin yaptığın hata. Bizimdir sağ tekrardan bir şans olsa. Onlar yeniden batar. Üfürür rüzgar yettiği kadar. Yapıyorum baba arkamda alem. Onlar yapıyorlar aynı mı halen? Olmadı bir şey olacağı varken. Hazine yaptım musluk akarken. Movie C B sakata yani. Yani. Oh, gösteri saati. Başlıyor gösteri saati. Kaybettin yarışı yani. Oh, no, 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 no. Ne olacak olacak mı sandım? Bence sen uykuya erken daldın. Aynen. Umurumda değildi zaten. Derinlerde yüzdüm buna rağmen. Dumanlar çıkar sanki bir bacadan. Gerçek olan şey sıyırdı paçadan. Göreceğiz her şeyi, hikaye yaşamam. Sen daha bir şeyi gördün sanamam. Çok istedin yine iste olmaz. Kargayı besledin karnı doymaz. Herkes finalde farklı yolda. Orada da bana yetişebilen olmaz. Bunun altında hep bir pulsar. Çektim bayrağı.